Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bugün 46.000 kupa oluyorum. Videoya geçmeden önce like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olsanız çok sevinirim. Ve abone olmadan izleyen kullanıcılar var. Onlar da bir abone olursa bana destek vermiş olurlar. Çok teşekkür ederim ve videomuza geçelim.
Just a stranger.
Evet, hemen şuradan haritamızı seçelim. Bir de üstüne karakterimizi de seçelim. Zaten Mandy ile 46.000 kupa olacağımız için hem sezonun karakteri yani uyumlu olur. Hemen maça başlayalım. Zaten 13 kupa bir şey kaldı. Hemen oluruz diye düşünüyorum. İnşallah da oluruz. Mortis de geldi buraya. Sıkıntı. Aynen, Leon aldı. Hop, çok güzel. Şurada Leon var mıydı? Şöyle bir de ulti. Uy, ulti de yedi. Çok güzel oldu vallahi. Tamam ya, bu maç birincilik geliyor herhalde. Şuradaki Leon'u alalım. Of, çok büyük çatışma vardı şu an. Ayıyı da atmasan iyiydi ama zaten şu anda maçı beleşe aldım. Hadi ayı öldürürsün hadi. Hadi ya da neyse, sana gerek yok. Ben direkt şuradan şöyle. Oğlum vuramadım mı? Aynen, şimdi öldü. Çok iyi.
Ya zaten bu Mandy ile 10 kere birinci olursun yani. Karakteri çözdükten sonra her karakter için geçerli zaten bu. Yani Mandy de güzel karakter aslında ya. Sadece bir aim gerekiyor. Bu karakterde de 3 kupayı kasalım. Sonra artık gelecek kupaları da kasarız. Şu Nani bu arada çok... Ya kilimi çaldı ya. Adamın interneti çekmedi lan. Ah lan. Vallahi özür dilerim. Uy. Sen de ye. Uy çok güzel lan. Ben öldüm galiba. Evet ben öldüm. Abi eksi kaç geldi? Eksi 2 mi? Eksi 2 ise tamam, sıkıntı yok. Hemen tekrar oynayın diyerek devam edelim.
Tabii efendim.
Neyse. Alt tarafı 2 kupa kaybettik zaten. O kadar fazla bir şey değil. Bu maçta hepsini toparlarız. Oğlum ben nasıl kaçtım lan oradan?
Uçtu. Kuş olup uçtu. Vallahi adam mekandan gitti. Aa!
Bay bay Max. Uy çok güzel vurdum valla. Bu karakterin nişan özelliği çok güzel. Şöyle oğlum vuramıyorum. Aha vurdum. Evet son bir kişi daha ölsün. O da Spike olsun. Tutturamadım. Kolumu Abi bir tık öleceğim gibi sanki. Ama ölmem. Evet. Şu anda 46.000 kupa olduk. Bakalım birinciliğe oynayacağım ama inşallah yaparım. Oo yapamam. Mortis var ortada ya. Sıkıntı.
Lan oğlum bilerek vurmadım, öldü sandım ya.
Aynen aynen. Aynen.
Neyse çıkışımızı yapalım artık. 46.000 kupamız da hayırlı uğurlu olsun ve evet kaldı 4000 kupa. İnşallah o 4000 kupayı da kısa süre içerisinde kasarım ve nihayet 50.000 kupaya ulaşırım. Arkadaşlar bu videodan hemen sonra korku oyunu videosu gelecek. Gerçekten çok güzel bir video oldu. Yani izlemenizi tavsiye ederim. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Açıklamaları bıraktığım videoları da göz atarsanız ve like atarsanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.